Söz, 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 Çocuklar, demin ne yaptın kızım? Anlat. Bu ne yaptılar buna sana? Evet. Öğretmenim, evet, demin evet. ben şimdi soru yazıyordum tahtaya. Evet. Soruyu yazdım. Çocuklara ben kendim cevapladım. Evet. Tahtaya teker teker çıkarttım. Evet diye, anlasınlar diye. Diğer çocuklar bazı kişiler anlamıyor diye. Anlasınlar dedim. Oradan şey diyor ki Burak yok ben bugün başkanım. Yok sana not verelim. Yok şöyle yaparım, böyle yaparım. Ben burada ders anlatmaya çalışıyorum. Herkes kendi aleminde. Ben böyle başkanlığı nasıl yapayım şimdi? Ben bir günde 70 soru yazdım ve bu soruları size anlatmaya çalışıyorum. yüz alın diye. Ama siz beni dinlemiyorsunuz. Orada Hamza bir şeylerle uğraşıyor. Burada Hüseyin'le Atalay beni dinlemiyor. Kavga ediyor. Ben ne yapayım böyle? Ben nasıl başkanlık yapacağım? Ben kendi aklımla hakkımla yüz aldım. Hep kendi hakkımla yüz alıyorum. Evde çalışıyorum. Sizin de yüz almanızı istiyorum. Aferin. Başka bir şey de demeyeceğim. Aferin. Alkış edin. Alkış edin. Alkış edin. Alkış Bir şey söyleyeyim mi? Söyle, şey. söyle. söyle. Arkadaşlar Den. öğretmen beni ben fakirim diye başkan yapmadı. Neden beni başkan yaptı? Ben çok istiyordum. Mesela Havva Başkanı Beyza başkan yaparken ben merak ediyorum. O yüzden yaptı öğretmen. İstiyorsanız bırakabilirim. İkinci dönem yapmayabilirim. Gösterdim Bakın hala yırttım. Ben bu okula gelirken ayağım ıslak geldi. Baktım ıslak mı kuru mu diye baktım. Deryanın batına kadar güzel. Onu almışlar. Benim annem babam alamıyor. Babam çalışıyor. İnşaatın beşinci katından düştü. Ölecekti. Parmağını da kesti. Biz çalışalım okuyalım diye. Ekmek parasını çıkartmaya çalışıyor. Parmaklarını kesti. Parmakları kanadı. Yani bu sizin yapmayacağınız. Aferin kızım. Aferin. Allah beni başkanı yüzünüz kadar beni de üzüyorsun. Benim şu kalbim, içim daha tez var Atalar yüzüyorsunuz beni. Herkes bana sıcak Ben sana Evet.